Merhabalar sevgili dostlar. Son bir ay içerisinde 90 bin hektar yeşil ve ormanlık alanımız yandı biliyorsunuz. Bunun zihninizde netleşmesi için on binlerce futbol sahası tasavvur edin. On binlerce futbol sahası kül oldu. Hayvanlarıyla, bütün doğal habitatıyla bitti. Evet, sadece 30 günde oldu bu. Aynı anda belki 50-60 yerde yangın çıkması bu işin öyle piknikçi, yok izmarit atılması, yok vatandaşın sorumsuz davranması gibi gelişi güzelliklerden ziyade bir organize kötülüğün arka planında iş gördüğünü düşündürtüyor. Bu ayrı mesele. Yangınları söndürebildik mi? O apayrı bir mesele. Filomuz yeterli mi değil mi? Uçağımız var mı yok mu? Onlar çok tartışıldı, konuşuldu. Benim konuşmak istediğim şey Diyanet'in bu yangınlarla ilgili tutumu. Ortalık yandı, kül oldu, günler geçti. Diyanet meclisteki Kayserili milletvekili misali, nedir o hikaye? Şöyle, galiba Hatay milletvekili İskenderun'a liman yapılsın diye çırpınıyor mecliste. Tartışmalar, işte konuşmalar, hafızamda kaldığı kadarıyla anlatıyorum. Kulaktan dolma bir hikaye bu. O sırada meclis koltuğunda uyuklayan Kayseri milletvekili de işte yapılsın edilsin falan derken Kayseri'ye de yapılsın diye çıkışıyor. Tabii neyin yapılacağından haberi yok ya. Bizim Diyanet de Kayseri'ye de liman yapılsın misali ormanlar yandıktan sonra 90 bin camimizde yatsı namazından önce Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın duyurusuyla dualar edilecek. Milletimiz bu dualara iştirak eyleyecek ve Ali Erbaş'ın paylaşımının son cümlesinde olduğu gibi Allah da kabul edecek. Allah kabul etsin.
Dualar niçin? Yangınların söndürülmesi için, kuraklıktan kurtulunması için ve sair doğal afetler için ve dahi şehitlerimiz için dualar edilecek. Dua üslubumuzu biliyorsunuz ama benim anlamadığım, keşke duayla bu şekilde sonuç alınabiliyor idiyse 90 bin hektarlık alan yanıncaya kadar bekleyip yandıktan sonra duaya amin demek niye böyle oldu? Keşke yangınlar başlar başlamaz camilerde yatsı namazlarından evvela efendim Allah'ı iş başına çağırıp yangınları söndür ya Rabbi diye duaya başlasak 90 bin camiden çıkan sesi Allah mutlaka duyar, mukabelede bulunur. En azından Bursa'da veya Sakarya'daki yangınlar söndürülürdü diye düşünüyorum. Ortalık yanıp kül olduktan sonra niye biz duaya kalktık onu anlayamadım. Bu işin kara mizah tarafı. Gel gelelim dua anlayışımıza. Yani dinin resmi temsil makamı olan Diyanet de buna dahil bu anlayışa. Yani duayı yaparken Allah'ı konumlandırdığımız yer veya dua Allah ilişkimiz neye benziyor diye sorarsanız ben size böyle manzum halde Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ının Fatih Kürsüsü'nde başlıklı 4. kitabından, 4. bölümünden bir paragraf okuyayım. Diyanet'in dua anlayışını ve yangın söndürme tarzını buradan anlayabilirsiniz. Dua anlayışı Diyanet'in, hacımızın, hocamızın, cümle dindarımızın kahir ekseriyetle şu şekilde. Mehmet Akif bak anlatıyor satır satır manzum halde. Başın sıkıştı mı kafi senin o nazlı sesin, yetiş de kendisi gelsin ya Hızır'ı göndersin. Evinde hastalanan varsa borcudur bakacak. Şifa hazinesi derhal oluk oluk akacak. Demek ki her şeyin Allah. Yanaşman, ırgadın o. Çoluk çocuk ona ait. Lalan, bacın, dadın da o. Vekili harcın, kahyan, müdiri veznen o. Alış seninse de mesul olan verişten o. Evet.
Diyanet'in dua anlayışı bu. Başın sıkıştı mı? Kafi senin o nazlı sesin. Hele de o dua hanlarımız yok mu? Öyle nasıl söyleyeyim, secili secili, bitmez tükenmez, ardı arkası kesilmez, böyle cilalı cümlelerle efendime söyleyeyim, Selatin camilerini innete innete ettikleri duaların katrilyonda biri şayet Allah indinde makbul olsaydı biz milletçe herhalde abad olmuştuk. Ama dua anlayışımız Allah'ı haşa Mehmet Akif'in dediği gibi ırgat gibi, yanaşma gibi gördüğümüz için veya kahya gibi gördüğümüz için, talimat buyurur gibi dua ettiğimiz için sonuç alınamıyor. Diyanet'in dua anlayışını Mehmet Akif'ten bir daha tekrar edelim. Başın sıkıştı mı? Şimdi olduğu gibi. Yangınlar ortalığı aldı. 90 bin hektarlık alan yandı mı? Evet. Kafi senin o nazlı sesin. 90 bin camide o nazlı sesinle talimat buyur Allah'a. Yetiş de, yangını söndür de, kendisi gelsin, olmuyorsa Hızır'ı göndersin. Evinde hastalanan varsa borcudur Allah'ın tabii, bakacak. Şifa hazinesi derhal senin hatırın için oluk oluk akacak. Niye böyle? Her şeyimiz Allah çünkü, değil mi? Yanaşmamız o, ırgadımız o, kahyamız o, müdiri veznemiz o, vekili harcımız o, her şeyimiz o. Siz lütfen talimat buyurun, o yerine getirsin. Evet. Dua evvel emirde ağızla Cenab-ı Allah'ı sipariş, istek formu doldurur gibi yapılan bir şey değildir. Dua Allah indinde kabul görecek ise şayet mutlaka eylemsel olmalıdır öncelikli olarak. Sözel olanı o eylemin desteğidir, motivasyonudur sadece belki. Evet. Ud'uni estecib leküm diyor. Yalvarın, niyazda bulunun, icabet ederim diyor. Fezküruni eskürküm diyor. Ama buradaki zikir, Allah'ı anma, hatırlama demek, Zikir matiklerle Allah Allah, Subhanallah, Subhanallah diye veya parmağın üç boğumunu sayarak camiden nasıl çıkacağını da o anda hayalini kurarak yapılan zikir değil, orada anmak, hatırda tutmak, yad etmek, hatırını saymak, aklından çıkarmamak anlamına geliyor. Bu bağlamda Cenab-ı Allah'ın karşısında divan durmaya karşılık gelen namazda vele zikrullahi ekber vallahu ya'lem ma tesnaun. Yani zikir aynı zamanda namaza, yani ibadetlerin en okkalısına, en ağırına, en prestijlisine denk geliyor. Öyle zikir Allah Allah, Subhanallah demeye tekabül etmiyor. Dua da ve la ted'u me'allahi ilahen ahar dediğinizde Allah'tan başkasına dua etmeyin, yani ondan bir şey istemeyin anlamından ziyade Allah'tan başkasına tapınmayın. Yani eylemsel olarak ibadetinizi, taatınızı, bağlılığınızı, dini aidiyetinizi, itikadi, inançsal mensubiyetinizi Allah'tan başkasına hasretmeyin diyor. Dua kelimesi aynı zamanda ubudiyet demektir. Yani insanın dindarlığının toplamı demektir. Cenab-ı Allah'a sipariş listesi göndermek demek değildir. Dua edecekseniz her neyse talebiniz, isteğiniz Allah katından, o isteğin gereği için adım, yani o isteği gerçekleştirmeye yönelik fiil, eylemin sizden sadır olması lazım. Bizim Giresun'da böyle sokak ağzında bir laf vardır. Bahçede bostan, yan gel yat Osman tarzında, efendime söyleyeyim, ya da Mehmet Akif'in anlattığı tarzda Cenab-ı Allah'a talimatları sıralayıp ondan şu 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 isteklerimi yerine getirir misin diye ricada bulunmaya tekabül etmiyor dua. Dua aradığınız, talepte bulunduğunuz, istediğiniz, muradınız olan şeyin peşinde koşmaya, onun için çalışmaya, didinmeye, uğraşmaya dua deniyor.
Dua gerçek anlamda fiili olarak icra ediliyor. Bu sözel olanı o fiilin yanı sıra onun bir desteği, bir motivasyonudur. Belki bir tamamlayıcı unsurudur. Ama insanın gerçek duası istediği, talepte bulunduğu şeyi kovalaması, onun için çalışması, çabalaması. Şimdi Diyanet'in böyle dua etmek yerine zeytinlik ağaçları cayır cayır maden sahalarına açıldığında tepki vermesi. Binlerce yıllık Kur'an'da bile hatırı sayılan, ismi anılan bir atıfta bulunan ve zeytun denilen o mübarek ağacın, o veli nimetin yüzyıllarca ve ben şimdi de orada duran, şimdi de binlerce insanın rızkını oluşturan o alanların hoyratça talan edilmesine ses vermesi. Dindar kitlenin bu konuda duyarlılığının artmasına vesile olması. Bu yönde vaaz, nasihatler dinlemeyi murad ederdik. Kuraklık var demek yerine İstanbul'un sağında solunda nefes alacak ormanlarına, su havzalarına on binlerce, on binlerce dairelik lojmanlar, apartmanlar yapıldığında ben bu duayı beklerdim Diyanet'ten, tepki duası olarak. Ha diyeceksiniz ki Allah yaptı mı yapar. Allah neyi yapmaz ki? Kün feyekûn. Yeter ki bir şey istesin. Tamam anladık da yapmasının Allah'ta bile gelişi güzel şekilde işlemiyor. Yapmasının süreci. Ben sınırsız kudret sahibiyim, şapkadan tavşan çıkarır gibi işler yaparım demiyor. Bir yasaya bağlamış her şeyi. Fiziğiyle, toplumuyla, toplum yasasına da, fizik yasasına da, öncelikli olarak tarih ve toplum yasasına ve Allah'ın kurallı, ilkeli davranmasına sünnetullah deniyor. Canım bugün bunu çekti, ben Allah'ım yaparım demiyor. Evet. O yüzden tabiata koyduğu yasaları çiğnediğinizde Allah cevap vermiyor. Ses vermiyor. İstediğinizde de duanıza da icabet etmiyor. Siz İstanbul'da kuraklıktan dem vuruyorsanız, evet, Giresun'un, şu memleketin, şu güzelim Giresun'un 75 kilometrelik Aksu deresine 7 tane HES koyup O derenin, o akan akarsuyun canına okuyorsanız, evet, İstanbul'un içine 18 milyon insanı yığıp 80, 70, 60 katlı gökdelenleri Maslak'ta, bilmem efendime söyleyeyim Ataşehir'de dikiyorsanız, üstelik bunu ihanet etti biz bu güzel İstanbul'a deyip deyip yapıyorsanız, ondan sonra da bu şehre niye 1987'nin karı gibi hiç kar düşmüyor diye yanıp yakılıyorsanız, ondan sonra da 90 değil 900 bin camide yatsı namazından önce Allah'a kuraklık ve yangın duası ederseniz cevabı nah alırsınız. Evet. Maleküm var ya, elmalı o malekümü nah size diye çevirmiş ya. Ha işte o nah'tan nah alırsınız o cevabı. Siz hiç İsviçre'de, Avusturya'da kuraklık böyle 90 bin hektar alanın yandığına şahit oldunuz mu? YouTube'a girin. Bir canlı İsviçre videosu izleyin. O İsviçre'nin vadilerinde bir gezi, arabadan çekilmiş canlı videolar. Avusturya'nın Innsbruck civarlarında bir gezin YouTube'dan canlı. Bakın bakalım. Tanımlanmamış, doğanın dokusuna uygun olarak yapılmamış bir santimetre kare yer var mı? Ama dikkat et. İnsan elinin değmediği bir santimetre kare yer yok. Ama insan elinin değdiği tüm santimetreler oradaki tabiatın, doğanın dokusuna hürmeti gösteriyor. Orada biten çimin, otun oraya uygun ot olup olmadığına, yani başka yerden gelip oraya ot dikilmeyecek kadar hassasiyet gösterilen bir memleketten bahsediyoruz. Allah'ın verdiği, kendilerine bahşettiği nimetin kadrini bu şekilde bildikleri için ne kuraklık duasına çıkıyorlar, ne yangından, afetten kurtulma duasına çıkıyorlar. Oralarda hiç böyle şeyler yaşanmıyor. Biliyor musunuz? Ama niye yaşanmadığını anlamak istiyorsanız, dedim ya, YouTube'da bir sabah girin İsviçre, orada canlı yayın İsviçre'nin yollarında, köylerinde, kasabalarında seyir halinde bir aracın önünden orayı bir izleyin bakalım. Bakın bakalım sizin memleketlere, bizim memleketlere benziyor mu? Onlar Tanrı Baba İstavroz çıkarıp Ruhul Kudüs'e yangından kurtar bizi diye dua etmiyorlar farkındaysanız. Çünkü duaya ihtiyaçları yok. Çünkü onlar yangından kurtulmanın fiili duasını yapıyorlar. Onlar o şehirlere HES kurmuyorlar. O şeylere, o nehirlere. Onlar Zürih'e, onlar Innsbruck'a 5 kattan, 3 kattan yüksek bina yapmıyorlar. En yüksek binaları otantik şehirlerinde kilisedir. Bakın bakalım. Avrupa'da bir finans merkezi olarak bir Frankfurt'u görürsünüz öyle gökdelenli. Gidip bir Freiburg'a bakın bakalım. Bir Heidelberg'e bakın bakalım. Neye benziyor? 15. 16. yüzyıldan fırlamış gelmiş gibi görünüyor. Ve orada 21. yüzyılın teknolojisini üreten insanlar 15. yüzyıldan kalma binaların içinde çalışıyorlar. Evet. O binalarda Eurofighter'ı onlar bize satıyorlar. Evet. 15. yüzyılın binasında çalışıyorlar. Sana savaş uçağı Eurofighter'ı veya buradan binip İstanbul'da indiğin efendime söyleyeyim Airbus'u onlar orada üretiyorlar. Hem geçmişine saygı hem Allah'ın verdiği doğaya hürmet, o nimete şükran böyle yapılıyor. Dua böyle ediliyor. Azizim böyle ediliyor. Öyle suratından vitamin şiş fışkıran hoca efendilerin nesirli, secili böyle saatlerce, dakikalarca cilalı cümleleriyle Allah'a siparişler listeleri uzatarak, sunarak dua edilmiyor. Ha diyeceksiniz ki ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim buyurmuş Enbiya suresinde Allah. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ol, esenlik de ol. Evet öyle olmuş. Olmuş mu olmamış mı, hikaye hakikat mı değil mi? Ama şundan eminim. İbrahim Keldanilerin Ur şehrine Maslak'taki gibi gökdelen dikmedi. İbrahim muhtemelen Dicle Fırat Havzası'na HES kurmadı. İbrahim yaşadığı Harran'a, uğradığı Harran'a ihanet etmedi. En azından böyle söyleyelim. Tamam. Onun için evet, fiili dua yapanlara ateş aynen İbrahim gibi serin oluyor. İsviçrelilere serin. Avusturyalılara serin. Hep serin oralara. Evet. Oralarda yangın olduğunda o yangının birinci derece müsebbibinden o yangını söndürmekle sorumlu olan son kademesine kadar hepsi saniyede sigaya çekiliyor.
Bazen sigaya çekilme ihtiyacı hissedilmeden, daha onun için adım atılmadan yetkililer kendini istifa ettiriyor. Sorumluluk duygusuyla, ahlakla, vicdanla. Dua öyle ediliyor. Evet. Sabah akşam Mikail İsviçre'de nöbet tutmuyor. Evet. Dedim ya, adam kendi ormanındaki ağaca biyografi yazmış. Benim kendi hayatımı bildiğimden daha fazla detay var ya. Ağaç hangi yıl nezle geçirmiş? Hangi yıl efendime söyleyeyim enfekte olmuş? Yani nezle geçirmiş derken mizah olsun diye söylüyorum. Hepsini tek tek yazmış. Gördün mü? Allah'ın verdiği nimete dua nasıl ediliyor? Duayı öyle edeceksin. O orman yanmıyor o zaman işte. Ben Innsbruck'ta yaşıyorum. Yanımda İn Nehri akıyor. Balık tutmaya gideyim dedim. Balık zıplıyor ya nehirde. Balık fışkırıyor. Dediler yok öyle yok. Önce kursa gideceksin. Balıkçı sertifikası alacaksın. Hangi düzeyde balık tutabildiğine dair bir sertifikan olacak. Balığın boyutu tutulabilirler, tutulamazlar, gramajı hepsi milimine kadar hesaplanıyor ve denetleniyor. Onun için o nehirde balık zıplıyor. Evet dostlar, dua öyle ediliyor. Duayı Avusturyalılar, İsviçreliler gibi ederseniz camiden Allah'a talimat listesi göndermeye gerek kalmaz. Dua fiilen edilir. Diyanet'in duası Mehmet Akif'in anlattığı gibidir. Başın sıkıştı mı? Kafi senin o nazlı sesin. Yetiş de kendisi gelsin ya da Hızır'ı göndersin. Ya bu. Her şeyimiz Allah ya. Yanaşmamız, ırgadımız, kahyamız tam da Akif'in dediği gibi işte. Diyanet'in duası. Söndü mü? Söndürebildiniz mi? Madem dua ile oluyor bu iş. Galiba herhalde Diyanet de la siz ne iş yapıyorsunuz? Bari siz de bu işi yapın, üstünüze düşen, biz de boş durmayalım diye Bu bapta bir işgüzarlığa soyunmuşlar. Çoğu zaman olduğu gibi kendilerini gene gülünç duruma soktular. Çok üzülüyorum ya. Ben din alanını temsil eden insanların Türkiye'de zeka olarak %1'lik dilime girenlerden seçilmesi taraftarıyım. Zeka seviyelerinin çok yüksek olması lazım. Tabi zeka yüksek olursa aldığı eğitimi de çok daha üst düzeyden alacağı için yabancı dil bilmesi, sosyal bilimlere, felsefeye vakıf olması, zehir zeka olması lazım. Diyanet'in bence Türkiye'nin en zeki insanlarının seçilerek %1'lik dilimden insanların o kurumu idare etmesi lazım. Yoksa çok gülünç durumlara, çok komik ve çok yani dinin mehabeti karşısında temsil makamının bu rezilliğini görünce insan çok mahcup oluyor ve utanıyor. Bu din bu tipler tarafından mı temsil etmeliydi, edilmeliydi? Böyle mi temsil edilmeliydi diye üzülüyorum. Türkiye'nin en zeki insanları %1'lik dilimden çok seçkin bir veya iki ilahiyat fakültesi seçilmeli ve aynı zamanda felsefe bölümleri seçilmeli. Bu iki fakülte, felsefe artı ilahiyat, teoloji, buradan mezun olanlar tarafından Diyanet temsil edilmeli. Evet. Zeka idrak sorunu var. Bu dini alanda çok ciddi olarak. Kapasitesizlik buradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Dua meselesini, duayla yangın söndürme girişimini, buna dair sohbetimizi bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Hepinize sağlık, sıhhat dilerim. Hoşça kalın efendim. Sağlıcakla kalın.